Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kombi petek temizliği nasıl yapılır, yapılmaması gereken şeyleri de sizlere göstereceğim. Vanalarımız açık konumdaysa kapatıyoruz. İki vanamızı da kapalı konuma alıyoruz. Sonrasında kombimizin peteğinden havamızı alıyoruz. Bu havamızı almadığımız vakit alttaki tıpayı söktüğümüzde evimizi her türlü pisletebiliriz. Şu an havamızı alıyoruz. Yani petekteki basıncımızı almazsak alttaki tıpayı söktüğümüzde siyah pislik evimize akar. Kapatıyorum tekrar. Havamızı aldık. Evet, bu şekilde kapattık. Sonrasında alttaki tıpamızı yavaş bir şekilde açıyoruz. Yavaş yavaş. Acele etmiyorsunuz. Birdenbire tıpayı çekmiyorsunuz. Evet, bu şekilde açıyorsunuz. Ve sonrasında üstteki vanamızı açtığımız vakit pisliğimiz daha hızlı akacaktır. Elimizle kapatıyoruz burayı. Tekrar açıyoruz. Bu şekilde. Peteğimizin içinde komple su boşaldı. Temiz su gelene kadar akıtıyoruz buradan. Vanamızı kapatıyoruz tekrar buradan. Ve tapamızı da kapatıyoruz. Bu petekte işimiz bitti. Ve sonrasında buraları düzgün sıkmayı ihmal etmeyin. Şuraya tekrar geliyoruz. Vanalarımızı açıyoruz.
Ve kombimize giriyoruz. Arkadaşlar peteğimizin içinde su boşaldı. Kombimiz basıncı sıfıra düştü. Peteği temizledikten sonra vanalarımızı açıyoruz. Tıpalarımızı düzgün kapatıyoruz ve sonrasında alttan tahliye musluğundan su vererek peteğimizin içine su dolmasını sağlıyoruz bu şekilde. Vanamız normal şartlarda 1.7, 1.8, 2 aralarında kullanıyorum ben. Bu şekilde dolduruyoruz. Evet, fazla olabilir. Tekrar havaya aldığımız zaman sorun ortadan kalkacak. Peteğimizde hava oluştu. Buradaki havayı aldığımız zaman havayı duyacaksınız. Bakın havalı geliyor. Aslında tam net gelmiyor. Evet. Şu an hava gitti. Sesi de değişti zaten. Bu şekilde. Tıpamızı sıkıyoruz. Suyun gelmediğinden emin oluyoruz. Alttaki tıpamızı kontrol ediyoruz. Kaçağımız var mı? Tekrar. Evet. Orada da herhangi bir sıkıntımız yok. Ve tekrar kombimizden basıncımız düştü. Kombimizi biz burada 1.8 2 nokta arasına getirmiştik. Oradan havamızı aldığımızda kombimizin basıncı düştü. Tekrar tahliye ediyoruz. Evet, şu an yeterli olacak basıncımız. Ve kombimizi çalıştırıyoruz. Şu an petek konumunda değil, petek konumunu alıyorum. Kombimiz devir daim yaparak ve tekrar kombimiz bu şekilde çalıştıktan sonra belli bir ısıya geldikten sonra tekrar kombi basıncımız düşebilir. Tekrar alttan su tahliyesi yaparak yükseltebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.